Ankara Notları programından herkese merhabalar. Siyasal gündem bu hafta yine oldukça hareketli. Kabinede bazı değişiklikler yaşandı. Erken seçim tartışmaları sürerken Erdoğan erken seçim yok mesajı verdi. E, tüm bu gelişmeleri Ankara temsilcimiz Nurcan Gökdemir'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun. E, isterseniz önce kabineden başlayalım. E, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gitti. Yerine Kemal Memişoğlu geldi. Çevre Bakanı Mehmet Özhaseki gitti. E, yerine yeniden Murat Kurum atandı. E, öncelikle siz bu atamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bildiğiniz gibi otuz bir Mart yerel seçimlerinden e, ilk kez ikinci parti olarak çıkan Recep Tayyip Erdoğan, seçim sonrası kabinede bir değişiklik yapılacağını, sadece kabinede değil, parti örgütünde ve genel merkez yönetiminde değişiklikler yapılacağını söylemişti. Yani geniş çaplı bir değişim vaadinde bulunmuştu. Bu Erdoğan'ın geçmişte de gördüğümüz politikalarının bir devamı, biliyorsunuz, partner değiştirerek, vitrin değiştirerek, sürekli ortaya çıkan durumlarla ilgili faturaları başkasına keserek yol yürüme, yol ilerleme konusunda mahir bir politikacı. Ee, o bunu ifade ettikten sonra böyle bir beklenti oluştu. E, fakat aradan geçen e, işte yaklaşık iki aylık sürecin e, sonunda bu beklenti büyük ölçüde karşılanmadı. Sadece yedi il başkanı değişikliği yapıldığını gördük ki il başkanı değişikliklerinin süreceği beklentisi var, onu da belirteyim. Bu arada sık sık kamuoyuna zaten e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın görevi sürdürmek istemediği e, haberleri yansıyor idi. Aslında e, bir önceki on dört yirmi sekiz Mayıs seçim süreçlerinde de milletvekili olmayan Fahrettin Koca'nın ve onunla birlikte Turizm Bakanı'nın e, artık e, kabinede görev almak istemedikleri, siyasetin dışına, e, devlet yönetiminin dışına çıkmak istediklerini duyuyor idik. Ama e, bu beklentiye ya da bu talebe karşın Recep Tayyip Erdoğan yirmi sekiz Mayıs sonrası kurduğu ilk kabinede değiştirmediği sadece bu iki bakan oldu. Bunlarla yol yürüme iradesini ortaya koydu. Yeniden görevlendirildiler. Bu süreçte Fahrettin Koca'nın e, görevi bırakma düşüncesinden geri adım atmadığını ve bunun için uygun bir zaman kolladığı zaten biliniyor idi. E, birçok gerekçesi vardı. Bildiğiniz gibi e, menzil tarikatının hakim olduğu Sağlık Bakanlığı'ndaki atamalar konusunda sıkıntılar çektiği, Covid sürecinde e, Farklı görüşler olmasına karşın yıprandığı ama esas önemlisi bu merkezi randevu sisteminin bir türlü hayata geçirilememesi konusunda kamuoyundan yükselen tepkiler nedeniyle Fahrettin Koca'nın e, yıprandığı ve görevi sürdürmekte güçlük çektiği duyuluyordu. En son partisinin, daha doğrusu A K P'nin bu bakanların teknokrat olduğu ifade edildiği için biz de öyle ilerleyelim. E, A K P'nin Kızılcahamam'da yaptığı kampta Antalya Milletvekili Tuğba Çokal'la yaşadığı tartışmadan sonra özellikle orada e, Tuğba Hanım'ın tepkileri sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın milletvekilinin yanında yer aldığı görüntüsü vermesi ve diğer milletvekillerinin de özellikle hastanelerde sağlık hizmetinin aksaması, randevu sisteminin e, çok büyük aksamalarla ilerliyor olması dolayısıyla ilettiği eleştiriler konusunda yalnız bırakıldığı hissine e, kapıldığı ifade edilen Fahrettin Koca'nın artık eşyalarını toplama aşamasına geldiği konuşuluyordu. Geçen hafta istifa ettiği ama kararın Cumhurbaşkanı tarafından onanmasını beklediği duyulmuştu. Bu sürpriz değildi. Aslında sürpriz olan e, Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'nin e, görevinden ayrılması oldu. Çünkü Özhaseki ile ilgili böyle bir e, beklenti, böyle bir dedikodu, böyle bir söylenti yoktu. Başka bakanların isimleri konuşuluyordu. Ancak Mehmet Özhaseki'nin de e, ki Mehmet Öz, Özhaseki diğer bakanlardan farklı olarak e, başından bu yana A K P'de var olan, hatta A K P'nin önceli Refah Partisi ve Fazilet Partisi süreçlerinde de etkin e, politika yapan, milletvekilliği yapan, belediye başkanlığı görevini üstlenen A K P'li bir isim. E, ancak onun da sağlık sorunları dolayısıyla görevinden affını istediğini kendisi duyurdu. Ancak e, başka konular e, konuşuluyor. Özellikle deprem ihaleleri e, ile ilgili iktidarın her zaman yanında durduğu bazı sermaye çevrelerinin taleplerine e, olur vermediği, bu ihalelerin bazı adreslerine gitmesi, bazı adreslere gitmesi konusunda engelleyici bir tutumunun olduğu. E, bir başka söylenti de deprem ihaleleri konusunda bunların bir an önce yapılıp inşaatların tamamlanması konusunda performans düşüklüğü sergilediği söylentileri e, vardı. E, O sürpriz oldu. Özhaseki'nin de sağlık nedenlerini gerekçe göstererek görevden affını istediği duyuldu. Evet, bazı sağlık sorunları var ama bunların görevini sürdürmesini ne kadar engellediği konusunda bilgimiz yok doğrusu. Yani özetle beklenen büyük değişiklik A K P'de A K P'yi ikinci parti konumuna ittiği ifade edilen kadrolarla ilgili büyük değişiklik yapılmadı. Sadece iki bakanın ismi e, Cumhurbaşkanı tarafından e, iki başkanın görevden alınması kararı onaylandı. Yerlerine yeni iki bakan atandı. E, ama bununla sınırlı kalmayacağı, e, kabinede daha büyük değişikliklerin yapılacağı fakat zamana yayılarak yapılacağı, örgüt, örgütteki değişikliklere devam edileceği söyleniyor. Bunun için de tarih olarak daha çok bir sonraki yıl yapılacak A K P Kongresi süreci işaret e, ediliyor. Erdoğan bu değişiklikleri yapmıyor. Bunun birçok nedeni var ama öne çıkan temel nedenlerden ya da Erdoğan'ı bu kararları almak konusunda sıkıştırdığı bilinen temel nedenlerden bir tanesi de artık yeterince kadro yok elinde. Gördüğünüz gibi seçim sonrası, yerel seçim sonrası başarısızlığı ödüllendirmeyeceğini bizzat kendisi duyuran Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde büyük bir hezimetle karşılaşan Ekrem İmamoğlu'na yenilen, yenilen Murat Kurum'u yeniden e, bakan olarak görevlendirmek zorunda kaldı. E, bu değişiklikler sürecek. Çok sayıda bakanın ismi konuşuluyor. Yeri garanti görülen bakan sayısının son derece sınırlı olduğu ifade ediliyor. Bunlardan söz edecek olursak, İşte Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Özel'in isimleri geçiyor. E, biliyorsunuz İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Süleyman Soylu sonrası göreve gelen ve çok sayıda operasyonun başında olan bir isim. Onun değiştirileceği, hatta işte e, maarif müfredatı dediğimiz iktidarın gerici ideolojisini hayata geçirecek büyük bir operasyonun başında olan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bile e, adı e, değiştirilecek bakanlar arasında anılıyor. Bunun bugünden yarına hemen olacağı gibi şu an bir beklenti yok ama tabii ki her zaman adres e, saray, onun iradesi ne istiyorsa o oluyor. E, yarın bugün olursa da şaşırmamak lazım ama Erdoğan'ın kabine değişikliği yapma konusunda elinin çok rahat olmadığını biliyoruz.
Evet. E, güzel özetlediniz. E, Kemal Memişoğlu yeni bakan, e, onun da daha önce sağlık personeline yönelik skandal e, giyim konusunda uyarıları vardı aynı şekilde. E, Murat Kurum bahsettiğiniz gibi çok başarısız bir profil çizmişti ama e, zaten onu belirttiniz. Ellerinde artık fazla kadroları kalmadığını söylediniz. Murat Kurum'un sarayla bağlantısının daha özel bir şeyi var mı sizce?
Evet. Yani şöyle, tabii Erdoğan e, hep bunu böyle yaptı ama şimdi artık e, seçim sonrası iyice görünür olan halk desteğinin azalmasıyla iyice e, kendini güvenilmez bir ortamda hissettiği konuşuluyor. Bu nedenle tepkili olduğu, e, sinir katsayısının yüksek olduğu konuşuluyor. E, Murat Kurum işte herkesin de çok iyi bildiği gibi saraya yakın, e, Erdoğan'ın talimatlarını e, hiç tartışmasız yerine getiren, e, diğer bakanların bunu böyle yapmadığını söylemek istemiyorum ama hani asker diye nitelendirdiğimiz isimlerden bir tanesi. E, her boş görevde e, ilk akla, sarayın ilk aklına gelen isimlerden bir tanesiniz. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı da e, düşük profilli bir siyasetçi olarak kabul edilmesi dolayısıyla tartışmalıydı. Erdoğan'ın kolaylıkla aklına gelen isimlerden, e, kolaylıkla yönetilebilir isimlerden, yönetebileceği isimlerden bir tanesi. E, onun dışında da çok özel bir ilişki var mı bilmiyorum ama zaten bunlar tercih edilmesi için yeterli bana göre.
Evet, bu konuda Binali Yıldırım'la çok benzer bir profil ve Erdoğan'la ilişkisi e, var diyebiliriz herhalde, değil mi?
Yani evet, çok fazla adam var böyle. Zaten iradenin sadece saray olduğunu ve bu isimlerin çok da önemli olmadığını e, belirtmekte fayda var. Sonuçta zaten teknokrat bakanlar, e, büyük bir bölümü kabineyi oluşturan isimler. E, aslında devletin e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve sarayda konumlanan bir avuç bürokrat tarafından yönetildiğini, bakanların bildiğimiz anlamda e, icraatın başında olan isimler olmadığını biliyoruz.
Evet. Yine gündemdeki önemli bir e, konu da Erdoğan'ın dün bahsetmiş olduğu, kabine toplantısında bahsetmiş olduğu erken seçim tartışması. E, Erdoğan önümüzde dört yıl var ve erken seçim yok mesajı söyledi.
Evet.
Erken seçim e, tartışmalarında aslında muhalefetin iç savaşından kaynaklandığını iddia etti. E, siz bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz, Erdoğan'ın son hamlesini?
Aslında otuz bir Mart sonrası bir perde açılmıştı, o perde kapandı. Bu hangi perdeydi? İşte yumuşama, normalleşme diye nitelendirdiğimiz C H P'nin farklı beklentilerle Recep Tayyip Erdoğan'ın da otuz bir Mart yerel seçimlerinde uğradığı hezimet kaynaklı yaralarını sarma, toparlanma, kucaklayıcı bir lider imajı vererek halkın tepkisini e, yumuşatma, e, bu önündeki kaç yılsa birkaç yıl, dört yıl o süreci uyumlu bir e, muhalefetle birlikte konforlu geçirme arayışı e, sonucu başlayan bir süreçti. Bu süreç biraz ilerledi bildiğiniz gibi, karşılıklı görüşmeler oldu. E, bakanlar C H P'de gölge bakan olarak isimlendirilen genel başkan yardımcılarıyla görüştü. Ama zaten bu sürecin yürümeyeceği çok belliydi. İşin doğasına aykırı, e, iktidarla ana muhalefet partisinin böyle bir balayı havasında, üstelik de sorunların zirve yaptığı bir ülkede ilerlemesi çok mümkün değildi. Bu süreç e, M H P Genel Başkanı, iktidar ortağı Devlet Bahçeli'nin de tepkisinin de etkisiyle e, sonuçlandı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta. E, fiilen bittiğini hep birlikte gördük. Recep Tayyip Erdoğan da dün e, erken seçim konusundaki açıklamayla e, az önce söylediğim gibi bu perdenin kapandığını ilan etti. Filmin bitiş gongunu vurdu. E, Benim önümde dört altın yıl var dedi. Bu altın yılı seçim tartışmalarıyla geçirecek tahammülü yok ülkenin. Her zaman olduğu gibi dış sorunları da gerekçe gösterdi. İşte Kuzey Irak'ta yaşananlar, Türkiye'nin içinde yaşananlar, uluslararası mecralardaki diğer sorunlar. Ee, bunlarla vakit kaybetmeyeceğini söyledi. Ee, bu daha çok tabii C H P'den yükselen erken seçim talebi dolayısıyla oldu. Ee, ülkede bir e, bu iktidarın artık dümeni tutamadığı, sorunları çözemediği aşikar ve halktan gelen erken seçim talebinin giderek yükseldiğini de görüyoruz. Zaten o yumuşama, normalleşme dediğimiz e, sürecin bitmesinde e, ana muhalefet partisi C H P'yi destekleyen kitlelerin, ki bunların arasında sağ muhafazakar seçmenlerin de olduğunu biliyoruz, artık bu iktidardan kurtulmak istiyoruz talebinin de etkisi olduğunu belirtmek lazım. Dolayısıyla e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in ben e, seçim istemeyeceğim vaadiyle e, vatandaştan yerel seçimlerde destek e, istedim demesine rağmen bu talebin yükselmesiyle e, erken seçimi dillendirdiğini, e, gazetemiz yazarı Doğan Tılıç'a bir buçuk yıllık bir takvimden söz ettiğini hatırlatmak isterim. E, Bu Erdoğan'ın en tahammül edemediği şey. Çünkü şu an iktidar partisinin e, ya da A K P M H P ortaklığının seçime gitmeye tahammülü yok. Oylarının arttığını, yerel seçimden sonra yapılan tüm anketlerin e, iktidar partilerinin oylarını azalttığını görüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın erken seçimi sadece yeniden adaylığının yolunu açabilecek bir anahtar olarak gördüğü çok belliydi zaten. E, biliyorsunuz kendisinin ve parlamentonun ülkeyi seçime götürme hakkı var. Cumhurbaşkanı karar aldığında ya da ülkeyi seçime götürme kararına imza atan Cumhurbaşkanı konumunda bir daha aday olma şansı yok. Ancak parlamentoda en az üç yüz altmış milletvekilinin e, seçim istemesi durumunda ülke erken seçime götürülebiliyor ve Yüksek Seçim Kurulu'nun geçtiğimiz seçimlerde aldığı karar dolayısıyla Erdoğan bir kez daha aday olabiliyor. Yani e, cümlenin başına dönecek olursak Erdoğan için erken seçim sadece ona yeniden adaylığının adaylığıyla ilgili kilidi açacak bir anahtar e, niteliğinde. C H P'de e, buna ancak iki bin yirmi altı başında seçime gidilmesi kararı alınması durumunda e, olur vereceğini söylemişti. Oysa ki Erdoğan bu dört yılı on dört yirmi sekiz Mayıs öncesi olduğu gibi neredeyse son dakikaya kadar kullanmak istiyor. Bu nedenle e, C H P'ye ülkenin erken seçime götürülmesiyle ilgili bir iradeyi ortaya koymayacağı mesajını verdi. E, C H P'yi parti içinde yaşadığı sıkıntılar dolayısıyla e, bu süreci yürütüyor olmakla suçladı, eleştirdi. Yani bildiğimiz günlere geri dönüyoruz. Erdoğan tekrar el yükseltmeye başladı. E, yeniden ana muhalefeti e, Özgür Efendi moduna dönmesine ramak kaldı. E, muhalefete dönük eleştirilerini, suçlamalarını yönelteceği, bildiğimiz siyaset tarzına döneceğinin işaretlerini büyük ölçüde verdi. Bundan sonra iş e, C H P'de e, ki açıklanan enflasyon dolayısıyla ve asgari ücrete bir ara zam yapılmaması dolayısıyla daha da yoksullaşacak. Yüzde altmış asgari ücret dolayında ücretle yaşamaya çalışan kitlelerin iktidar değişikliği talebini önceliği görünür durumda. C H P'nin bundan sonra önündeki, önündeki sınav bu talebe nasıl yanıt verecek, buna önderlik yapabilecek mi, yapamayacak mı? Yoksa A K P M H P ortaklığının koltuktan kalkmaya niyetinin olmadığını Erdoğan'ın yaptığı son açıklamayla da bir kez daha gördük.
Teşekkür ediyorum Nurcan Hanım, çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ankara Notları programında Nurcan Gökdemir'le gündemi değerlendirdik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.